Ula Dursun kuşa bak elmiş.
Hani nerede?
Ula ben sana diyorum kuşa bak elmiş elmiş kuşun havada ne işi var?
Ya öyle deme Temel ya. Bak dün başıma bir olay geldi. Anlatsam sana hak verirsin bana.
Anlat bakayım.
Ya Temel dün var ya tam bir mucize yaşadım, mucize.
Ne mucize mi?
He.
Mucize.
Evet.
Yok ya.
Ya bak şimdi dün aldım tüfeğimi, gittim ava.
Hı.
Av esnasında böyle bir ara başımın üstünden bir ördek sürüsü geçeydi.
Hı.
Hemen doğrulttum tüfeğimi, dam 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 ateş ettim.
Nasıl vurdun mu bari?
Ula vurdum tabii.
Zaten senin ördek vurman bir mucize.
Yok ula, mucize ne biliyor musun?
Ne?
Ya şimdi normalde vurduğum ördeğin yere düşmesi gerekmiyor mi?
Evet yere düşecek.
Ula şaşırdım kaldım. Ben şimdi ördeği vurdum, ördek hala uçay.
Ee? Nasıl? Vay komşu nasılsın?
İyiyim komşu, sen nasılsın?
Ya, sağ ol, Allah razı olsun, ben de iyiyim. Geçen gün senin hanım benim hanıma söylemiş. Buradan taşınıyorsunuz galiba.
He, taşınıyoruz.
Ne zaman?
Kısmetse üç yıl sonra taşınıyoruz.
Oh oh, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırdır, hayırdır. Gittiğimiz yerdeki komşularımız bir iyiydi, bir iyiydi ki sorma. Çok iyi komşularımız olacak.
Bizimkiler de aynı.
Sizden mi taşınıyorsunuz?
Yok ula siz taşınıyorsunuz ya, o yüzden söylüyorum.
Nasıl?
Torunum, bakar mısın?
Buyur Emice.
Şu demir kapıyı açar mısın torunum?
Tabii Emice, ne demek?
Sağ olasın.
Ya Emice, bu kapı rahat rahat açılı kapanı, bunu sen de açabilirdin.
Dediğin gibi torunum, bu kapıyı ben kendim de açabilirdim. Ama o zaman kapının üzerindeki boyanın kurumasını beklemek lazımdır.
Nasıl?
Fıkralarla Türkiye, Erzurum'dayız.
Selamun aleyküm ağama kurban.
Aleykümselam Mülayim. Otur otur. Nasılsın?
Sağ olasın ağama kurban.
Bugün de Ramazan'ın ikinci günü. Ramazan'dan aran nasıl?
Çok iyi ağama kurban. Allah'ıma şükürler olsun.
Düneyin seni tumbun orada görmüşler. Hayırdır?
Bizim kaybolan tosunu arıyordum ağama kurban.
Yanında da erzak çantası varmış.
Azıkım olmuştu.
Ulan Ramazan'ın birinci günü azığından ne işin var senin? Yoksa oruç değil miydin?
Orucudum ağama kurban.
İftara kavuşamam diye azığı yanıma almıştım.
İkindide de yumurtayla domates yerken görmüşler seni. Tadı nasıldı?
Domatesler çürüdü de attım ağama kurban.
Yo, demek orucu bastın he?
Vallahi yalan ağama kurban. Yumurtaları da zaten hiç yemedim.
Niye?
Tuz yok idi.
Oruç yemenin hesabını soracağım sana. Seni bugün teravide de göremedim.
Oradaydım ağama kurban.
Ben niye görmedim? Kahvede pişti oynarken görmüşler seni.
İki el pişti oynadık, o arada ezanlar okundu, kalktık camiye gittik ağama kurban.
Hesaplar kime kaldı?
Hocaya.
Ee, sen hangi camiye gitmiştin?
Üstteki camıdaydık ağama kurban. Demek ki sen alttaki camiye gittin ya, onun için beni göremedin.
La köyde hepsi hepsi bir tane cami var oğlum.
İşte ben de onu diyorum zaten. Ha, ben mafildeydim, onun için göremedim.
Oğlum mafilde kadınlar var.
Kadınların arka tarafında kılıydım ağama kurban.
La kadınların arkasında hiç namaz kılınır mı?
Ya ağama kurban, centilmenlik ettik, kadınları ön tarafa aldık, ben de arka tarafta kıldım.
Ne?
Merhaba Temel Bey.
Oo, hoş geldin İdris Bey, nasılsın?
Pek iyi sayılmazık Temel Bey.
Hayrola?
Senin evden şikayetçiyim.
Ne varmış evime ula?
Her ay cebe para indirmekle ev sahibi olunmaz. Dün kiraladığım evin dandik çıktı.
Ula, o evi ben kendi ellerimle yaptım. Sen benim evime tandik diyemezsin.
Ula dün gece yüzme bilmediğimizden yatak odasında boğularak eldi diye tarihe geçecektik.
Ulan ne demek istiyorsun? Benden açık konuş.
Ula dünkü yağmurdan haberin yok senin galiba.
Var, ne olacak?
Ula hanımla yatarken başımıza şip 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 diye yağmur damlaları düşeydi. Ula senin çatı delik çıktı.
Ben de bir şey diyeceksin sandım. Bir sorun varmış gibi.
Daha ne olsun? Bu her zaman böyle mi olacak?
Yok. Sadece yağmur yağdığı zaman.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.